İpekböceği yetiştiriciliğinde yirmi birinci gündeyiz. Böcekleri yeni besledim daha. Bu gördüğünüz kat komple üstü yaprakla doluydu. Yemyeşil, yani hiç böcekler gözükmüyordu. Şu anda yani beş dakika oldu. Öyle söyleyeyim. Şu anda bayağı bir tükettiler. Tüketim çılgınlığını görüyorsunuz. Hiç durmadan tüketiyorlar. Biz bu transportasyon işini biraz yanlış yaptık. Şu katların altına kartonları yerleştirdik. Bunlar yerine aslında bir file yerleştirseydik, aceleye getirdiğimiz için şu anda bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz küne temizliği konusunda. Ama hayvanların gelişimleri gayet düzgün. Bakın diğer kat bu şekilde. Bunlar zaten projeden gelenler. Boyutları artık on santimi de geçti bunların. Yani koza örmelerini bekliyoruz ama daha herhangi bir gelişme yok o konuda. Bunlar da ayırmış olduğum diğer grup. Beslenmelerine devam ediyorlar. Bunlar da yem tüketimleri haftaya üç dört katı kadar artacak. Zaten büyüklere yem yetişmiyor. Bunlar projenin haricinde olanlar, benim kendi beslediklerim. Bunların da şu anda gelişimleri gayet düzgün. Uykuda olanlar var. Görüyorsunuz. Ondan dolayı şu anda bunları beslemiyorum. Yarın bunları da beslemeye başlayacağım. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.